Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kıymetli kardeşlerim, Hadis Günlüğü isimli eserimizin elli üçüncü hadisi şerifiyle birlikteyiz. Bu hadis-i şerifimiz İmam Buhari Hazretlerinin sahihlerinde, Ahmet bin Hanbel Hazretlerinin müsnetlerinde yer alan bir hadisi şerifimiz. Hadis-i şerifimizin metnini okuyalım. Hep beraber Efendimiz Aleyhisselam'ın burada ver, verdiği mesajı anlamaya çalışalım inşallah. An Enes ibn Malik radıyallahu teala anh kal, Semi'tu'n Nebiyye sallallahu teala aleyhi ve selleme yekul. Enes bin Malik radıyallahu anh buyuruyorlar ki, ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi şöyle buyururken işittim. Enes bin Malik radıyallahu anh, zaman zaman bu büyük sahabe efendimiz hakkında e, konuşuyoruz, bilgi arz etmeye çalışıyoruz. Çocukluğu ve gençliği Efendimiz Aleyhisselam'ın yanında geçmiş. Dolayısıyla şahsiyetini, karakterini Efendimiz Aleyhisselam'ın birebir oluşturduğu, yoğurduğu bir sahabe efendimiz. Onu direkt Efendimiz Aleyhisselam'dan duyarak bu hadis-i şerifi nakletmesi önemli. Bir artı bir durum daha var. Hadis-i şerifimizi Yüce Rabbimizden Efendimiz Aleyhisselam naklediyor. Yani bir hadisi kutsi. Bu da bu ifadelerin, bu cümlelerin değerini, kıymetini artı bir daha artırıyor kardeşlerim. İnnallâhe kâle. Muhakkak ki Allahu Teala şöyle buyurdu. İzebteleytu abdî bihabibeteyhi fesabara avvattuhu minhumel cennete. Tabi müjdelerle dolu ve hayatın zorluklarına karşı bir Müslümanın bakış açısını bize tarif eden, bize ufuk veren bir hadisi şerif. Ee, Mevlamız şöyle buyuruyorlar. Ben kulumun iki sevgilisini, iki göz bebeği deriz ya biz, iki tane gözünü, sevdiği iki organını alarak onu imtihan edersem, fesabera, ve kulum da buna sabrederse, avvattuhu minhuma el cennete, ona cennette o iki gözünün karşılığı olarak ona cenneti lütfederim.
Bu ne demektir kardeşlerim? Bir Müslümanın başına bela ve musibet geliyorsa bu bela ve musibetlerin mutlaka e, iyi yönde, bizim kazancımız yönünde eğer sabırlı olursak e, bir gidişatı var. Efendim işte e, Yüce Rabbimizin Efendimiz Aleyhisselam'a bildirdiği, Efendimiz Aleyhisselam'ın da Enes bin Malik radıyallahu anh, diğer sahabe efendilerimize, dolayısıyla ümmeti Muhammed'e, bizlere, hatta bütün insanlığa bildirdiği bu hakikat göz gibi önemli bir nimet üzerinden tarif ediliyor. Şimdi düşünelim, e, hafif bir karanlık olsa, yolda yürüyemeyecek olsa, yolumuzu görmüyor olsa hemen bizi bir telaş kaplıyor. Gözümüzde ufacık bir efendim sıkıntı çıksa da şöyle gözlerimiz sulanacak olsa, buğulu görsek diyoruz ki aman ya Rabbi, bu gözü görmeyen insanlar nasıl hayatlarını devam ettiriyorlar? Şimdi Allah-u Teala onlara öyle bir e, hayati organlarına, pratik organlarına, çok değeri yüksek olan bir organlarını efendim onlarla ilgili bir imtihana tabi tutuyor da kişi sabrediyorsa, tahammül gösteriyorsa, tıpkı hatırlayalım Yusuf Aleyhisselam'ın hasretinden, özleminden Yakup Aleyhisselam gözlerini kaybetmişti. Gözleri bizde ağarmak tabiri kullanılır. Ağlaya ağlaya üzüntüsünden dolayı gözleri kapanmıştı. Fakat buyurmuştu ki ben üzüntü ve tasamı yalnız Allah'a arz ederim buyurmuştu. Yusuf suresinin seksen altıncı ayet-i kerimesinden öğrendiğimiz kadarıyla. Şimdi bir başımıza bela musibet geliyor. Feryadı figanlar, öyle hiç Müslümana mümine yakışmayan sözler, tavırlar, cümleler maalesef dilimizden dökülüyor. Yetmiyor, fiiliyatımıza da bu yansıyor. Adam diyor ki, ya hocam diyor, bu kadar insan içerisinde bu bela ve musibet niye beni buldu ki? Başka kimse yok muydu yani? Ölüm de olabilir, bir azamızın efendim bizden alınması da olabilir. Rabbimiz dilediğini dilediği şekilde imtihan eder. E hocam bazılarına bakıyoruz, anasından dünyaya gelmiş, işte engelli olarak dünyaya gelmiş mesela. Ne suçu var bunun diyor. Ya bu bir suç, bir efendim e, cezalandırma usulü değil ki. Burası dünya hayatı, imtihan yurdu. Rabbimiz kimisinin gözünü alarak imtihan eder. Kimisine maldan kaçsa adamın e, kazancını bereketlendirerek imtihan eder. Kimisine evlat verir imtihan eder. Kimisinden evladını alır imtihan eder. Değerli kardeşlerim, mümin olan insan her halükarda nimet de varsa, imtihanda varsa kazancı olan kişi demektir. Efendimiz Aleyhisselam bakın nasıl tarif ediyorlar.
İmam Müslim Hazretleri'nin sahihlerinde yer alan bir hadis-i şeriflerinde aceben lil mü'min buyuruyor Efendimiz. Müminin işi hayret vericidir. İmrenilecek bir durumdadır mümin olan insan. Neyle imrenilir? Allah-u Teala ona bir efendim e, sadece mümine verdiği bir meziyettir. Her işi Müslümanın hayırdır kendisi için. Yani öyle ki eline bir nimet geçer, imkan geçer, bir fırsat geçer, bu şükrüne sebep olur. Şükrederek Cenab-ı Hak katında kazanır. Veya başına bir bela musibet gelir, buna sabreder, bu onun için hayırlı bir duruma dönüşür. Bela da gelse kazanıyor, nimet de gelse kazanıyor, imtihan da olsa kazanıyor, mümin kaybetmez. Hani bir savaştan sonra, Allah Resulü Aleyhisselam'ın da katıldığı bir savaştan sonra böyle Müslümanların da şehitleri var, karşı tarafında küffardan ölenler de var. Diyorlar ki bak bizden de ölenler oldu, sizden de ölenler oldu. Burada kim kazandı? Ya ama birisi batıl yolda öldü, birisi hak yolda öldü. Birisi ne oldu? Şehit oldu. Birisi kafir olarak öldüğü için ebedi cehennemlik oldu. Burada kazanan yine Müslüman. Ölerek kazanma var mı? Eğer müminsen, Müslümansan, Cenab-ı Hakk'a imanın, teslimiyetin varsa ölerek bile kazanırsın. Bugün şimdi Gazze'yi düşünelim kardeşler. Bunu zaman zaman ifade etmeye çalışıyorum. Gazze şu anda sadece Müslümanların değil, bütün insanlığın izzet ve onurunu kurtarıyor. Bütün insanlığı. Çünkü bugün bakıyorsunuz Amerika'da, Avrupa'da işte bilmem adam inanmıyor. Küfür ehli, Hristiyan, Yahudi veya bilmem ne dinine mensup ama Gazze'de olup bitenlere karşı bütün dünyayı ayağa kaldırıyor bu insanlar. Demek ki orada bir insanlık onuru var. O insanlık onurunu da Gazze'deki kadınlar, çocuklar, şehit edilen kim varsa insanlığın onurunu da onlar kurtarıyorlar. Hele hele de Müslümanlığı, İslam'ı bütün dünyanın gündemine getirmek başka nasıl gelebilirdi kardeşler? Yani küffar ehli, şimdi biz bizeyiz diye ifade edelim. Biz bizeyiz. Böyle Hristiyanlar, Yahudiler bizim dinimizi anlama, yaşama çabamıza bakarak İslam'ı gündemlerine alırlar mı? Şimdi soruyoruz kardeşim sen, ben yani kendi nefsim için söylüyorum. Kur'an okumayı biliyor musun? Ya hocalar okuyor zaten diyor. E peki hangi hadis kitabını okudun? Hangi dinine dair ne öğrendin? Namaz, gusül, abdest, işte oruç, zekat, ticaret, e, ne bileyim komşuluk, akrabalık. Ya onlar bana gerekmez diyor. Şimdi sokak röportajları yapıyorlar ya böyle. Adama soruyorlar. Diyor sabah namazı kaç rekat? Onu git de dincilere sor diyor.
Ya bu dincilerin işi mi sabah namazı ya? Bu ne oldu bizim insanımıza? Bize ne oldu yani? Bize ne yaptılar? Dostlar, Allah için bunu konuşalım. Bize ne oldu? Ne olduysa azar azar oldu yani. Aman şuradan taviz, buradan taviz derken dinimizi böyle tabirimi mazur görün, bir kuşa çevirdik. Bir ortaya garip bir şey çıktı. İslam değil, Müslüman ahlakı değil. Böyle dünyayı sürekli hesap eden böyle bir garip bir anlayış ortaya çıktı. Şimdi bir Hristiyan Yahudi bakıp da bizim dinimizi yaşantımıza, dinimize sahip çıkışımıza, ahlakımıza bakıp da gündemine İslam almaz. Ama şimdi bakıyoruz Gazze'de o mazlumların, şehitlerin, onların feryadı bütün dünyanın gündemine din-i mübini, İslam'ı getirip oturttu kardeşler. Ha, bedel nedir? Ağır bir bedel. Ama o şehitler inanın kazanıyorlar. Biz onlara üzülüyoruz. Bir haksızlık var, bir zulüm var. Elbette bizim üzerimize düşen görevler, vazifeler var. Fakat Müslümana ölüm gibi bir musibet bile gelse Müslümanın hali şaşılacak bir haldir. Müslüman bu hale Cenab-ı Hakk'a yönelir, tevekkül eder, sabreder, başına gelen sıkıntılar dolayısıyla sabreder, nimetler varsa şükreder, yine Rabbimizin katında kazananlardan olur. Abdullah İbni Abbas radıyallahu anh'dan rivayet edildiğine göre Efendimiz Aleyhisselam şöyle buyurmuşlar. Dört hususiyet vardır ki onlar kime verildi ise dünya ve ahiret iyiliği ona verilmiş demektir. Bak Efendimiz Aleyhisselam o kadar güzel bize yol tarifleri yapıyor ki hem bu dünyamızı ihya edeceğimiz hem ahireti kazanacağımız ilkeleri bize haber veriyor. Bunu ondan başkası da yapamaz zaten kardeşler. Çünkü Rabbimizden vahyi alan Efendimiz Aleyhisselam. Vahyin kontrolünde bize yön veren de Efendimiz Aleyhisselam. O yüzden şimdi dört tane bu hasrete e, dikkatlerimizi inşallah e, endeksleyelim. Şöyle dikkatimiz orada olsun. Neler bizi dünyada ahirette mutlu eder? Bir, şükreden bir kalp. Hemen Efendimiz Aleyhisselam'ın şu örneğini buraya bağlayalım. Ayakları şişinceye kadar Efendimiz Aleyhisselam namaz kılıyordu. Hani bir kulluk göstergesi, ifadesi olarak namaz gözümün nuru buyuruyordu. Dediler ki ya Resulallah, annelerimiz özellikle biraz istirahat etseniz yani. Bu kadar böyle ibadete çok e, düşkünsünüz ama biraz da istirahat etseniz efela ekunu abden şekura buyurdular. Cenab-ı Hakk'a şükreden bir kul olmayayım mı? Şimdi biz şükrümüzü acaba Rabbimize nasıl arz ediyoruz? Namazımızla mı, zekatımızla mı, oruçla mı, mesela doğru sözlü olarak mı, yaptığımız infakla mı, eşimize, çoluğumuza, çocuğumuza gösterdiğimiz sevgi ve şefkatle mi, komşuluk bağlarıyla mı, ticaretteki hassasiyetimize mi, neyle gösteriyoruz Rabbimize şükrümüzü? Ve şimdi kardeşlerimizin Özel görüşmelerimizde e, hasreten dile getirdikleri, diyor ki hocam eşim benden ne istiyorsa borç, harç, dert hepsini yapıyor. Ama yine yetişemiyor. Çocuklarım ne istiyor? Filanca ayakkabı marka alacaksın, filanca telefon olacak. İşte şu lüksüm, bu lüksüm neyse hepsini yapıyorum ama hocam yani bir elhamdülillah demiyor benim eşim veya çocuğum veya ben de diyemiyorum hocam diyor. Çünkü o kapitalist mantık diyorlar ya, bütün dünyada hakim kılmaya çalıştıkları şey, doymuyor insan nefsi. Bu böyledir yani. Şükreden bir kalp yoksa, e, bir sohbetimde ifade etmiştim. E, büyüklerden, yine e, İslam alimlerinden birisi bir hikaye anlatır. Hani der ki bir delikanlı böyle ayağına giyecek ayakkabı bulamamış. Zannediyorum Şeyh Sadi Hazretleri olacak. Ayakkabı bulamamış, çok hüzünlü bir şekilde caddelerde, sokaklarda dolaşıyormuş. Bakmış ki böyle ayakları olmayan birisi nice zorluklarla böyle cedelleşiyor, yoluna gidemiyor, birisi kolundan tutması gerekiyor. Affedersiniz tuvalet ihtiyacını gideremiyor. Onu görünce diyor ki ya benim ayakkabım yok ama Allah'a şükürler olsun ayağım var yani. Kimseye muhtaç olmadan yaşıyorum. Şimdi ne yapacağız? Bu kanaati efendim gerçekleştirebilme adına efendim e, bizden daha aşağıdaki seviyede olan insanlara bakacağız. Ha, başkaları var yukarılarda, biz de helalinden çalışarak biz de oraya gelmek için imrenebiliriz. Bunda bir sıkıntı yok. Ama şükreden bir kalp dünya ve ahiret mutluluğu için birinci zikrettiği Efendimizin husus. İkincisi zikreden bir lisan. Dilimiz Allah-u Teala'yı anmaya alışkın olacak. Şimdi son nefeste kelime-i tevhidi, kelime-i şehadeti söyleyeceksek dilimizi ve kalbimizi bu kelime-i şehadeti, kelime-i tevhide alıştırmamız gerekiyor. Şimdi uzaklaştık, uzaklaştık, uzaklaştık. En son Azrail Aleyhisselam karşımıza dikildiği zaman ne diyecektik? Böyle kalırız. Ama biz antrenmanlı olursak, zikrimiz dilimizde, kalbimizde hakim olursa bu hem dünyamız hem ahiretimiz için bize fayda verir. Dünyamıza ne fayda verir hocam? Şimdi kelime-i tevhidi söylüyoruz, salatü selam getiriyoruz, tövbe istiğfar ediyoruz. Elimiz bir harama gidecekse bu kelime-i tevhid bize hemen Rabbimizi hatırlatır. Allah-u Teala seni görüyor bak, sen zikrediyorsun, seni duyuyor. Bu yanlışını da cezalandıracak, aman ha bu hataya düşme. Veya bir sevap var, bir güzellik var, bak bu yolda devam et. Çünkü Cenab-ı Hak bu işe razıdır. Bu, bunu bize zikreden bir lisan ve kalp, şükreden bir kalp yaptırır Allah'ın izniyle. Üçüncüsü, bela ve musibetlere sabreden bir beden. Hastalıklar, sıkıntılar. Hatta Efendimiz Aleyhisselam buyuruyor ki bir insan hapşurduğu zaman böyle, bu doğal bir şey değil mi insanın? Hapşuruyorsunuz. O vücudunda bir gerginlik hali oluyor ya.
Şimdi bilim insanları, tabiplerimiz, doktorlarımız diyor ki o hapşurma esnasında insan kalbi bir saniyede dururmuş böyle yani. Yani her hapşurmada biz ölüp yeniden doğuyoruz. O yüzden ne diyoruz? Elhamdülillah diyoruz. Yerhamkallah diyoruz. Yehdina ve yehdikumullah diyoruz. Bu kadarcık bir vücuda e, zahmet olsa o zahmetin karşılığını mutlaka Cenab-ı Hak kuluna verecek. Ya bu bizim bazen hissetmiyoruz bile değil mi? Hapşurduk gitti. Bunun bile bir karşılığı var. Peki bak bu kadar kanser hastaları var, işte ne bileyim tansiyon hastası var, şeker hastası var. Bunları mutlaka eğer sabreden bir bedenle Rabbimize gittiysek bir karşılığı var. Kendi namusu ve kocasının malı hususunda titizlik gösteren bir kadın, bu da e, dünya ve ahiret mutluluğuna vesile olan dört husustan birisidir. Asır suremizi teberrüken burada okuyalım inşallah. Asra yemin ederim ki insan gerçekten ziyan içindedir. Bundan ancak iman edip salih ameller işleyenler, birbirlerine hakkı ve sabrı tavsiye edenler müstesnadır. Milli şairimiz Akif'imiz de diyor ki, bu şiirimizi okuyalım, kendisini de rahmetle yad etmiş olalım, mekanı cennet olsun. Akif'imiz ne diyor? Allahu Teala bu millete bir daha İstiklal Marşı yazdırmasın diyor. Çok zor günler, çok zor mücadeleler yapılmış. Onların çabası, gayreti, imanları, inançları şu anda biz burada rahatça konuşuyoruz, ibadetimizi yapıyoruz. Mevla mekanlarını cennet eylesin. O da Asır suremizin önemine dair şöyle buyurmuşlar. Halik'in namütenahi adı var, en başı hak. Ne büyük şey kul için hakkı tutup kaldırmak. Hani ashab-ı kiram ayrılalım derlerken mutlaka Sure-i vel Asr'ı okurmuş, bu neden? Çünkü meknun o büyük surede esrar-ı felah, başta iman-ı hakiki geliyor, sonra salah, sonra hak, sonra sebat. İşte kuzum insanlık, dördü birleşti mi yoktur sana hüsran artık diyor. Cenab-ı Hak Gazze'deki kardeşlerimiz başta olmak üzere dünyanın dört bir tarafında zulüm altında inleyen Müslüman kardeşlerimize yardım eylesin. Bu kardeşlerimizin maddi ve manevi kurtuluşlarını Yüce Rabbimiz bizleri vesile eylesin. Cenab-ı Hak bizleri de vatansız, bayraksız, camisiz, cemaatsiz, imamsız, müezzinsiz, minaresiz, ezansız bırakmasın. Yüce Rabbimiz bütün geçmişlerimize rahmetiyle muamele eylesin. Kabirlerini pürnur, makamlarını cennet ve âli eylesin. Ve âhiru da'vâna enilhamdülillahi rabbil âlemin. Rabbena tekabbel minna veşfi merdâna verham mevtâna bi hurmeti sirri suretil Fatiha.